Bugün Arya'ya kargo gelmiş. Bakalım ne varmış orada? Biliyor musun ne olduğunu?
Evet. Taban suyu.
Tabanca suyu mu?
Evet.
Sen mi sipariş verdin?
Evet.
Aç bakalım ne çıkacak içinden. Belki başka bir şeydir. İstersen yardım edebilirim.
Ay. Tut tut.
Bantları var üstünde.
Ne?
İstersen yardım isteyelim mi?
Evet.
Annesi, yardım edebilir misin bize?
Ederim.
Tamam. Get out. Oluyor sanırım. Böyle çok güzel paketlemişler.
Evet, oluyor.
Aa, ne çıkıyor bunun içinden?
Oo! Yaşasın, yaşasın.
Ne olduğunu anladın mı?
Anne, anne, bizim, bizim, bizim şeyden.
<laughs>
Biz istiyorduk ya bundan onu.
Evet, sipariş etmiştik ya, o gelmiş.
Ya dur bakalım. Dur kameraya da
Açalım.
Açalım.
gösterelim. Şöyle. Bu galiba baloncuk makinesi. Böyle basınca mı oluyor?
Evet.
Tamam hadi açalım.
Çıkaralım hadi.
Hadi onu da açalım.
Hadi açalım. Onu da açalım. Ama burayı da ben açmam lazım.
Buna da makas gerekiyor.
Ama ama bana makas gerekiyor ama annem aç.
Sen makas kullanamazsın. Anneler kullanır. Anne nasıl bakıyorsun?
Olmuyor.
Şunları kaldıracağız.
Olmadı. Evet.
Başaracağız. Çok heyecanlandım.
Evet. Oluyor. Bizim istediğimizden gelmiş değil mi?
Aa, şimdi bunun içine köpük yapmamız gerekiyor mu? Köpüğü var mı?
Bak. Evet var bak.
Bakayım. Aa, evet köpüğü varmış.
Ay, verin. Verin bana. Verin bana.
Şu açmasın, şunu alayım.
Verin bana. Verin bana.
Şunu alayım da.
Oldu. Aa!
Evet. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz?
Güzel. Şimdi bunu dökeceğiz.
Bunun içine mi dökülüyor?
Evet.
Sen de her şeyi biliyorsun ya. Dök bakalım.
Çalkalasa mıydık?
Ay, evet evet önce çalkala. <laughs> Tamam.
Tamam mı?
Evet dökebilirsin şimdi.
Ana aç.
Bu da açılmıyor. Keseceğiz bunu da.
Arya'cığım.
Ne? Hadi dökelim. Böyle basacağız.
Peki makinenin içine nasıl koyacaksın? Ha, makinenin içine koymayacak mısın?
Bu açılmıyor.
Hayır, bununla bandıracağız.
Ha, bandırıyorsun.
Bunu bandırıyoruz. Ondan sonra basıyoruz, bir sürü baloncuk çıkacak.
Anladım.
Öyle değil.
Bir sürü baloncuk mu? Havası gitmiş aslında biraz.
Bakayım. Anne bakayım. Oo!
<laughs> Tamam hadi yerine geç gel.
Geçtim.
Bu kadar yeter herhalde.
Evet. Dök şimdi onun içine.
Biraz dök. Bu açılmıyor ama.
Yok yok onu çıkarma.
Yeter.
Tamam yeter. Yeter.
Deneyelim mi?
Ay çok korkuyorum, biraz uzaklaşayım. <laughs> Kapalı galiba. Yoksa pili mi yok?
Ver bakalım. Ver.
Pilli mi o?
Pilli.
Aa pili yok. En iyisi biz buna pil takıp gelelim hadi.
Evet.
Gel gel sen bekle. Balon makinesinin başında bekle.
Ama pil var mı bilmiyorum şu anda.
Anne ver bakayım.
Bunlar çalışıyor mu bakalım?
Evet pilimizi taktık. Şimdi deneyimizi yapalım. Yüzüne yapma sakın.
Karşıya tut. Hayır.
Sakın yüzüne yapma. Oo, çok güzel. Yakalayalım mı baloncukları?
Aha.
Yakalayalım mı? <laughs> Bize doğru yap bakayım. Gözüme gelmesin. Oho, baloncukları yakalayın. Yakalayın baloncukları. Biraz daha batır. Az oldu galiba bu sefer.
Batırıyorum, batırıyorum.
Şimdi bir daha yap.
Wow.
Oo çok güzel. Bunlar rengarenk. Bence suyun hepsini boşaltalım. Zaten içinde bir şey kalmamış. Bir daha dene bakalım. Sanki az çıkıyor gibi geliyor bana.
Batırıyorum, batırıyorum.
Başla.
Dik tutuyor da ondan karşıya.
Bize doğru tut. Başla.
Bas. Hadi. Altta mı kaldı basma yeri? Şöyle çevirelim.
Yok.
Şöyle daha kolay olacak. Ters çevir.
Oho!
Şöyle çevir.
Ters çevir, ters çevir. Heh. Şimdi yap. Bana tut bakayım. Bana tut. Bitmiş. Bana tut. Bütün baloncukları yakalayacağım. Bana tut, bana, bana, bana. Nereye tutuyorsa bana tut. Aa, baloncuk savaşı.
Güzel mi Arya?
Evet.
Beğendin mi? Çok eğlenceli mi? Eyvah, balon savaşı var. Balon savaşı var.
Anne çok güzelmiş. Evet. Bir tane de şöyle havaya tutacağım.
Yap bakalım bir tane daha havaya. Evde balonlar geziyor. Baloncuklara hazır mısın? Oo, çok baloncuk geliyor.
Oo!
Nerede bu baloncuk makinesi? Çok yukarıdan geliyor.